Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum. on iki Ağustos iki bin yirmi dört piyasa kapanışını değerlendireceğiz. Haftanın ilk günü borsa tarafında negatif kapandı. yüzde bire yakın aşağı yönlü geri çekilme var. Hafta sonunda da ortalama değerleri incelemiştik. Buralarda dikkat edelim. Yine pazartesi salı önemli demiştik. Öyle de oldu ama tabii ufak tefek ayrışmalar da var. Genel itibariyle baktığımızda sarsıntılı. Bugün Sasa'nın yüzde yedi yüz bedelsizini takip ettik. İnanılmaz bir lot sayısına ulaştı. Hissede beş nokta elli dört liradan bugün kapanış yaptı. Şimdi arkadaşlar yurt dışı endekslere bakıldığında o taraflarda toparlanma başladı. Japonya tarafında, A B D tarafında, Avrupa tarafında da kısmen toparlanma var. Ama bizim tarafa baktığımızda burada baskılı hareketleri görebiliyoruz. Dolar bazlı da üç yüz beş doların, üç yüz dört doların altına geldik. Burada da ikili tepe ihtimalini değerlendirmiştik bildiğiniz gibi. Şu destek bölgesine dikkat ettik. Bölgenin altında haftalık kapanış görmüştük geçtiğimiz hafta itibariyle. Bu sefer de gözler aşağıdan gelen bu ana yükselişe çevrildi. Buraya kadar temas oluşabilir demiştik iki yüz seksen dolara doğru. Şu an iki yüz seksen dokuz dolardayız. Bugün itibariyle kapanışımız bu şekilde geldi. İkili tepede hedefini şu an için çalıştırıyor. Hatta bir miktar daha aşağı yönlü bir silkeleme, bir stop patlatma hareketi oluşabilir. Ama korkulacak mı bu durumda? Hep aynı şeyleri söylüyoruz ama sakin olmamız gerekiyor ve ayrışmaları iyi takip etmemiz gerekiyor. Sektör bazında topyekün bir hareket olmayacak. Bu netleşti. Başta otomotiv. Yarın itibariyle otomotiv sektörünü değerlendireceğiz. Hisse özel bölümünde. Katıl butonunda hisse özel bölüm var. Orada yanlış anlaşılma oluyor. Diğer seçenekleri eklediğinizde hisse özeli ekleyemiyorsunuz ama sonrasından yine eklerseniz o ödemiş olduğunuz ücret düşüyor. Bunun bilgisini vereyim. Yarın Ford Oto, Otogar ve Tofaş'ı değerlendireceğiz. Sektör bildiğiniz gibi sıkıntıya girdi. Karlılıklar düşüyor. Çeyreklik, yıllık satışlar düşüyor. Bunlarla birlikte doğal olarak FAVÖK'ler de düşüyor. E o zaman mevcut piyasa çarpanları da pahalı duruma geliyor. Yarın bir ele alalım. Önemli geri çekilmeler yaşandı. Buralardan döner mi dönmez mi? Daha da alt noktalarda alanlar var mı? Bunları bence bir detaylıca incelememiz gerekiyor. Ben daha önce otomotiv sektörünü değerlendirmiştim biliyorsunuz. Otomotiv endeks grafiğini de sizlerle birlikte paylaşmıştım. İstiyorsanız yine açayım. Şöyle arkadaşlar, daha önce incelemiştik. Özellikle otomobil alacak olan arkadaşlar sakinliğini korusun demiştim. Hem dolar bazlı hem T L bazlı işte galerici, alsatçı vesaire arkadaşlar da varsa buraya dikkat etmesi gerekiyor demiştik ve iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra akıllı uyanık alsatçılar, galericiler ellerindeki malı zaten boşaltmışlar. Daha son bir hareket daha oldu.
Ama o zamandan bu yana zaten piyasa kilitlenmeye başladı. Sıfır satışlar da durdu. Bugün filo satışları haricinde adam akıllı iş dönmüyor. Şimdi galerilerinde yaptığı şu oluyor. Yani ben buna da şahitlik ediyorum. Yani bu tamamen açık etmek gibi de olmasın. iki üç galerici birleşiyor ya da üç beş galerici birleşiyor. Filo alımı yapıyorlar. Yani on beş yirmi araçtan aynı araçtan alıyorlar ve bunu kendi galerilerine dağıtıyorlar. Piyasada işte yüzde on beş, yüzde on, yüzde yirmi gibi daha indirimli aldıkları için piyasada bir kar marjı oluşturarak satış işlemlerini gerçekleştiriyor. Kimi galeriler de distribütörlerle anlaşmalı bir şekilde bu işi yürütmeye çalışıyorlar ama bu iş patladı arkadaşlar. Çinliler piyasanın dengesini bozdu. Ben bu grafiğin böyle aşağı yönlü gelmesiyle birlikte tamam T L bazlı grafiğin hiçbir önemi olmayabilir ama göstergeleri zaten defalarca kez değerlendirmiştik. Şimdi ipin ucundasınız. Buradan döndü döndü. Merkez Bankası'nın üzerinde çok ciddi derecede faiz indirim baskısı var. Tamam, bu yılın son çeyreği itibariyle kesin bir artırım gelecek. Yani bundan eminim ben. E, hatta Kasım Aralık daha uygun görülüyor. Eylül Ekim pas geçebilir çünkü mevcut enflasyon baskısı da çok yüksek. Ama Aralık Kasım aylarında mecbur bu indirim gelecek ama sert bir indirim gelmeyecek gibi de duruyor. Dolar bazlı grafiğimizi bu şekilde değerlendirmiştik. Aşağıdaki destek destek bölgesini incelemiştik. Yani burada yukarıda on altı on yedi dolar seviyelerindeyken bunu takip etmiştik. Otomotiv endeksi TradingView'e yazdığınızda bu grafik çıkar. Bugünlere geldik. Demek ki bu grafiğe bakarak piyasayı okumak en doğrusu her zaman olacaktır. Ha. Önemli destek bölgesi ilk alan kırıldı. Şu anda buradaki arkadaşlar buradalar. Bir alt bölgeye daha gelirsek sektör fişi çekilir. Bunu söyleyeyim. Yani bu Türkiye özelinde bir durum değil. Dünya genelinde otomotiv sektörüne bakıldığında dolar bazlı e, grafik bu. İşinize gelir gelmez. Şimdi bunlarla birlikte uyarlayarak bizim iç piyasadaki babaları değerlendireceğiz. İşte hep denir, Ford'a yatırım yaptınız. Ford hiçbir zaman düşmez. Düzeltir, geri gelmez. Otogar aynı. Tofaş öyle. Göreceğiz şimdi. İnceleyeceğiz. Yarın ola hayrola. Sektörleri borsada iyi seçmek gerekiyor. Bankalar tamam kaymağı yendi. İkinci parti kaymak yenir mi yenmez mi? Bunlarla alakalı en son analizimizi incelemeyenler varsa incelesinler. E, havacılık zaten sarsıntılı ilerliyor bildiğiniz gibi. Bugün yine toparlanamadı. Orada da karlılıklarda sıkıntı var. Gerçi sektörün genelinde e, sıkıntı var. Yani bunu söylemiştim ve erken bir primlenme oldu orada da yılbaşından itibaren. Mevsimsel etkisini de ön plana alamadılar. Biraz ters bir kalıp gördük. Zaten bu belliydi bunun böyle olacağı.
Ama şu anda enerji tarafına eğer toplama işine iyi girebilirseniz, önümüz kış, kışın daha aktif olabilecek enerji firmalarını seçebilirseniz ki eğitim amaçlı fikir ve öngörülerimizi zaten değerlendiriyoruz. Bununla birlikte sanayi firmaları faiz indirimiyle birlikte yeniden canlanacak. Ha, bankalar canlanmaz mı? Otomotiv canlanmaz mı? Canlanır ama iki bin yirmi beşin <clears throat> ikinci çeyreğinden itibaren faiz indirim döngüsü daha da rahatlamış olur. Ve bununla birlikte de erken seçim zaten sinyalleri piyasada başlar. Bu da piyasayı canlandırır. Yani şu anki gidişat bunu gösteriyor. Bunları da söylemiştim ki Başkan Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesi için de kanun gereği e, erken seçim şart. Ki bir tur daha gö- götürecek gibi duruyor. Borsada dünkü ve bir önceki gün, yani cumartesi günü yapmış olduğumuz ortalama değer grafiklerini günlük bazda yirmi, elli, yüz, iki yüz günlük ortalama değerleri açın. Hatta dokuz günü de ekleyin. beş ortalama değeri. Buralardan takip edeceğiz. Şu an artık buralarda aşağı çok daha geri çekilebilecek alanlarımız yok. Son baskı. Evet, ben uzun bir süredir hatta e, deprem haricinde Borsa İstanbul'da dipte böyle bir baskı görmedim. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ben bir ekonomist değilim. Ama piyasada ben ekonomistim diye geçinenlerin yüzde doksanında piyasada yanlış beklentilerle birlikte halkın e, davranış biçimine de etki ediyorlar. Bunu da zaten görebiliyoruz. Evet, arada iyi, düzgün, doğru öngörüler, analizler yapanlar var. Onların da zaten çoğu aracı kurumlardan ayrılmış durumda. Ancak öyle doğru düzgün analizler cesur bir şekilde paylaşabiliyor ve bir yere bağlı kalanlar da maalesef e, yanılıyor sürekli olarak. Bunları da görüyorsunuz. Yani artık siz kendiniz ekonomist olmak zorundasınız bu piyasada. Ve ben hisse özel bölümünde de katılış, katıl butonunda da işte bu yıl itibariyle bildiğiniz gibi hep bunun e, mücadelesini vermeye çalıştım. Yani nereden yardımcı olabiliriz, nereden destekleyebiliriz? Ve arkadaşlarımızı yedi aydır sürekli olarak bizlerle beraber olan arkadaşlarımız var. E, hepinize ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Ben elimden gelenin fazlasını zaten yapıyorum. Bu saatten sonra da iyi olur. Ama Eylül'ü bekleyeceğiz. Ağustos'tan çok ümitkar olmayacağız. Altına geldiğimizde altın yukarı yönlü ikili tepe ihtimalini çöpe attı bugünkü görüntüyle birlikte. Zaten söylemiştik. Yıl sonu iki dokuz yüz üç bin çok rahat bir şekilde görülecek demiştik gram bazında. İkili tepe ihtimali çöktüğüne göre yani şuradaki ihtimal bitti. Gördüğünüz gibi, hatta netleştireyim şimdi, takıntılı arkadaşlarımız var. Ayıp olmasın.
Şu hat artık bitti. Yani burada ikili tepe eğilimi, aşağıdan gelen yükseliş trendinden bir kırılma eğilimi de son buldu. Yani üçgenin dışına çıktık. Bu güzel bir görüntü. Ama kısa vadeli neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Burada şu alana dikkat edeceğiz. Renklendirelim burayı da. Şöyle kırmızı. Yani çok önemli bir alan değil. iki altı yüz seksenler yaklaşık olarak yirmi otuz lira daha bir alanımız var. Göstergeler pozitif bölgeye zaten dönmüştü. Buradan toparlanma isteklerini takip ediyorduk. Gidişat iyi. Altın yoluna girdi. Maşallah diyelim. E, bu hafta itibariyle de zaten al sinyalini üretir. Ons altına bakacak olduğumuzda yine hafta sonu değerlendirmiştik ama ufaktan üstünden yine bir geçelim. Burada zaten yukarı yönlü açılmaları takip ediyoruz. Güzel görüntüler var gördüğünüz gibi. Ve kur tarafı da artık bir miktar serbest bırakılması gerekiyor. Yani kuru tutmak için elimizden geleni zaten yapıyoruz. Bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz ama borsaya işte negatif etkisi oluyor biraz da. Şirketler, e, ihracatçılar burada ciddi derecede baskı oluşturuyorlar. Bakalım, yani bir sarmala girdik. Tüm dünya genelinde bir resesyon yaşanmaması için son bir para bolluğu yaşatılacak. Gördüğümüz bu. Şu andaki beklenti bu. Yoksa Japonya tüm piyasaların fişini çekecekti. Bir tetiklenme sağlayacaktı. Bir deneme yapıldı aslında. Bir nabız yoklandı. Ee, e, yani böyle söyleyeyim. Son bir hareket daha izleyeceğiz yukarı doğru piyasalarda. Son bir para bolluğu, son bir ya-, yalancı bahar diyelim daha doğrusu buna. Buna doğru bence sizler de hazırlanın ama fiziki altınlara çok ciddi derecede bir talebin olduğunu şu anda zaten görebiliyoruz. Bu ülkemizde her zaman oldu. Bu dönemde yastık altı muazzam derecede arttı. Yastık altı istendi, kimse vermedi. İşte bugünler e, sebebiyle verilmedi. İnanılmaz bir altın talebi var şu anda. Hem merkez bankalar açısından da böyle. Çin olsun, Türkiye'si olsun, Hindistan olsun. Özellikle bu üçlü inanılmaz derecede ne topluyor? Altın rezervlerini artırıyor. Yani aylık e, çeyreklik bazda Türkiye'nin elli beş ton altın alımı var arkadaşlar. Muazzam bir alım. Alsın zaten. Daha fazlasını alsın. E, biz de alalım. <laughs> Yani gidişat e, iyi görünmüyor. O yüzden portföyün bir kısmı, yani üçte biri bence altın olmalı bu noktadan sonra. Artık grafiklerde netleşmeye başlıyor. Onsun ana direnci de delinmek üzere. İhlaller zaten başlamıştı. Direnç bölgesinde testler hareketini takip ediyoruz. Son testleri. Artık burası da bitiyor gördüğünüz gibi. Bölgenin üzerinde kalıcılık görmeye başladık. Kıdemli de o zaman altına e, daha pozitif bakar. Öyle söyleyeyim. Durum bu. Borsada son bir güzel bir rally zaten yaşanacak. Bundan kaçış yok ama otomotiv sektörü kurtulması lazım. E, bankaların kurtulması lazım. Bankalar her türlü kurtulur. Yani evet, bu yıl belki pas geçebilir ama iki bin yirmi beş itibariyle sağlam toparlar. Otomotivin işi zor. Çinliler piyasayı karıştırdı. B Y D'si olsun, Chery'si olsun. Hatta B Y D geldi bildiğiniz gibi. Şimdi Chery'si gelecek. Yarın bir diğer Çinlisi gelecek. Bu adamlarda inanılmaz derecede bir stok fazlası var. Bu stoklar eriyecek. Avrupalılar perişan. İç piyasada da bunlarla bağlantılı olan otomotiv şirketlerine çok dikkat edilmeli. Sektör toparlansa bile Çinlilerin baskınlığı, satış baskısı Avrupalıları zaten ezecek durumda. Bunlara dikkat edeceğiz. Zaten hisse özelde de yarın itibariyle detayları hem dolar bazlı hem T L bazlı, bunu da otomotiv endeksiyle birleştirerek güzel bir analiz olacak. Bence kaçırmayın derim. Alsatçılar sizler de bence bu videoları kaçırmayın. Ee, bir aydan bir şey kaybetmezsiniz. Gelin hep beraber eğitim amaçlı inceleyelim. Zaten vakti saatinde ben sizi uyarmıştım. Bu görüntü iyiye gitmiyor demiştim. Bu grafiğe riayet edeceğiz demiştim. Ahkam kesenler oldu. Ben vakti saati günü geldiğinde hatırlatırım dedim. Hatırlatırım. Bu şekilde hatırlatırım. Daha doğrusu piyasa hatırlatır. Biz tekniğe, rakamlara bakıyoruz sadece. Kimseye al, sat, tut vesaire asla demedim, demem de. Herkesin kendi e, kararı. Buna kimse karışamaz. İlla ki bir garanti e, fikir almak isteyen varsa sözleşme karşılığında parasını verecek. Zaten onun da bir net garantisi yok zaten. Size şu kadar ay içinde şu kadar net getiri garanti veriyoruz de, demeyecekler ama karşınızda bir muhatap görmek istiyorsanız tabii ki görebilirsiniz ama piyasayı kendiniz okursanız ve piyasanın içinde olup burada bir e, strateji kurmaya çalışabilirseniz çok daha verimli olur. Ahmet'ten Mehmet'ten bir şey du- duymanıza ya da beklemenize gerek kalmaz. Durumlar böyle, piyasa karışık, barut gibi toparlayacak. Evet, Borsa İstanbul ama biraz daha burada baskının boyutunu artırdılar. E, dikkatlice takip edeceğiz. Sert bir yukarı yönlü dönüş illaki olacak. Bu ayın yirmisine dikkat edeceğiz. Yani on altısı yirmisi aralığını grafikler gösteriyor. Sıkışma alanları. Ben de sizler gibi bekliyorum. Sakinliğimi koruyorum. Olay bu. Bugünlük kapanışımız böyle. Gönül isterdi ki yüzde üç, yüzde beş bir Borsa İstanbul kapanışı görelim. İzin vermediler. Toparlanma eğilimi de şu an için görünmüyor. Evet, gün içinde iyi başladık. Ama dipte baskı devam ediyor. Genelde hep böyle oluyor zaten. Geçmiş grafiklerde de görebiliyorsunuz. Sonrasında yukarı alevleniyoruz. on iki Ağustos iki bin yirmi dört itibariyle güzel bir analiz olduğunu düşünüyorum. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı bir kez daha hatırlatayım. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.